Arkadaşlar hepinize Covid-19 karantina günlerinden merhaba diyorum. Bugün evimizin erkeklerinin tıraş günü efendim. Biraz göster bakayım kendini. Dön oğlum şöyle. Dön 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 dön. Bakın her tarafı şu anda keçi oldu Beatles'ın. Yani tüyleri o kadar uzun ki normalde evde yıkıyor olmama rağmen yıkayamıyoruz artık çünkü keçi oldu kendisi. O yüzden şimdi tıraşa gidiyoruz ama bütün önlemlerimizi tabii ki alıyoruz. Ondan sonra da ben ne yapacağım biliyor musunuz? Sinan'ın saçlarını keseceğim. <laughs> Çok zevkli bir bölüm sizi bekliyor. Hadi görüşürüz. Kapanmıyor ya. Oğlum sana hiçbir şey bulamıyorum ben ya.
Şu şapkayı bir giydirsene ama.
Çok zor. Buna anca şey türü.
Bu kadar kıpırdarsan yapamayız yani bu işi. Son parçalar.
Bitti mi? Aşkım.
Aşkım ne kadar gerginsin ya. Boğazına sokacağım sanki şeyi. Bakalım beğenecek misin? Evet geldik bakalım Beatles'la. Ay orada da bir arkadaş var. Bak ayakkabıları da var. Ayakkabıları da var. <laughs> Beatles'ı hiç görmediğiniz bir hale gelecek birazdan. Hepsini çekeceğim sizin için. Benim bu makarna inanılmaz bir hale gelecek. Yürü bakalım bir tanışalım mı arkadaşlar? Hadi tanışalım arkadaşlar. Merhaba. Tanışabilir miyiz? Kızar mı? Ay ayakkabıların çok güzel.
Ay ay ay.
Çok güzel ayakkabıların. <laughs> Ay tamam oğlum, tamam tamam tamam. Merhaba, merhaba.
Özge Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, bak o da katılacak şimdi galiba.
Hoş bulduk.
Gel yukarı.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, siz?
İyiyiz biz de, çok iyiyiz.
Güzel.
Çok iyiyiz.
Ayıcık oldum. <laughs>
Merhaba deyin. Merhaba deyin. Sürpriz.
Merhaba Sinan Bey, nasılsınız?
<laughs> Sağ olun siz.
Teşekkür ederim. Yoğunum, çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Baksanıza bir ayıcık.
Yani bu çocuk, yani ben biliyorsunuz bunu yıkıyorum normalde, tarıyorum da.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Fakat artık yıkanamaz, taranamaz bir hale geldi. Mecburen evden çıktık o yüzden. Geçen gün arka ayağı burada takılı kalmış böyle.
Oo.
Nasıl ağlıyor? I, ı, ı, ı diye ama bu şekilde.
Siz bunu öncesi sonrası yapın biraz daha.
Öyle yapacağız zaten.
Yap.
Ben de dedim ki oğlum senin tıraş olman artık yani
Zamanın gelmiş. Hatta geçiyor bile. Aynen öyle. <laughs>
tıraş olman şart oldu dedim yani. Hadi bakalım.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Tamamdır. Onları şuraya koyabilirsiniz istiyorsanız.
Tamam, pekala.
Şimdi kafayı gözü de hepsini alıyor muyuz?
Korktu bu, korktu.
Hepsini temizleyelim.
Hepsini alıyoruz. Hepsini temiz.
Okey.
Bakın birazcık titriyoruz.
Tamam. Ya normal o. O normal.
Korktuk çünkü.
Tamam.
Çünkü neden? Geçen gün diş temizliği yaptı Hasan Bey. O yüzden bir korktu.
Ay yocuk canı be. Şey, kaç numara yapayım?
En uzun ama makine. Aşkım buradayım ben. Hiçbir şey olmayacak anneciğim.
En uzun makineyle ise o zaman bunu alalım.
Buradayım, hiçbir yere gitmiyorum ben. Ne zaman bıraktım seni zaten? Hiç bu kadar titremezdi.
Yocuk canı be.
Kameraları görünce heyecanlanmıştır.
<laughs> Hadi bakalım başlayalım.
Olabilir. Tamamdır efendim.
Görüşürüz.
Benim işim 1,5 saatten önce bitmez. Haberiniz olsun.
1,5 saat.
Evet.
Gel canım benim ya. Aşkım. O şimdi fare gibi olacak. Yazlık Beatles olacak. Yazlık. Üşürse ona hırka giydireceğim mecburen. Başka türlü temizliğini sağlayamıyorum. Ne yapayım? Bakar mısın? Titriyor hala ya. Aşkım sen konuşmamayı yemin mi ettin?
Yo, şimdi kamera olarak çok böyle dahil olmayayım.
Anladım canım.
<laughs> Hatta şu evet kısımlarında şöyle kafa kamerayı mı sallasam şöyle kafa evet olarak.
<laughs> Yapma yapma.
<laughs>
I'm a dog. I go woof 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 woof. I'm a dog. I go woof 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 woof. I'm a dog. I'm dancing like an animal. Look at me wild and free, dancing like an animal. 1 and 2 and 3.
Arkadaşlar Beatles'ın tıraşı, yıkanması, tırnağının kesilmesi, törpüsü bitti ve haline bakar mısınız odanın? Yani şuradan bir koltuk yastığı çıkar herhalde.
Muhtemelen.
Orada.
Merhaba.
Muhtemelen. Buyurun sizin olsun.
Ellerinize sağlık, çok güzel oldu.
Rica ediyorum efendim.
Tam bir şinitzel oldu bak, kulaklara bak. Kulaklara bak, sen tavuk şinitzel misin bak.
Şiir kısmı doğru.
Bunları tavaya yapıp böyle ham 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 diye yiyeceğim seni. Şimdi ben tabii uslu durmadım ve oğluma yeni şeyler beğendim. Umarım olur. Steril olacağız diye erken kestirdim bunun tüylerini. Üşüyecek o, biliyorum. Dışarı çıkarken giyer eğer olursa.
Bakalım bir deneyelim.
<laughs> İnşallah olur.
Ulan dur bakayım.
Gel Beatles.
Şeker.
Şey görevlisi gibi olacak bu. Park görevlisi gibi.
<laughs>
Dur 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 tatlım. Heh.
Aşkım parkın güvenliği senden mi sorulacak parkın güvenliği artık?
Bu tamam. Bu tamam.
Ha?
Abi.
Sanki bu buna ufak mı gelecek?
Bakacağız. Koca göbeği şey yapmayabilir.
Bence olacak.
No rain. No snow.
Geçmeyebilir.
Vay be.
Bakayım.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kapanmıyor mu?
Çok şişkosun. Bakar mısın?
<laughs>
Kapanmıyor ya. Oğlum sana hiçbir şey bulamıyorum ben ya.
Şu şapkayı bir giydirsene ama.
Çok zor. Buna anca şey türü. Kazak mazak türü falan.
Giyemez ki yani.
Yani böyle esneme olayı yok mümkün.
Yapamaz yani.
Yok.
Koton'un mankeni oldu bu arkadaş.
Öyle mi?
Evet, Koton'un da şeylerine sığamadı.
<laughs>
Çok zor oldu hayatımız. En şişko model benim oğlumdu çünkü en şişko model değil mi?
Koton buna göre üretseymiş ya bir tane.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum Özge Hanım.
Ne tesadüf, babası da sığamadı Koton'un şeylerine.
Ellerinize sağlık. <laughs>
Babasını.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın efendim. Güle güle.
Siz de öyle, siz de kendinize iyi bakın. Aman dikkat edin.
İnşallah iyi günlerde görüşürüz efendim.
İnşallah, inşallah.
Ortalık fena.
Evet, biz tıraş olduk, artık evimize gidiyoruz.
Hadi bakalım. Siz olamıyorsunuz.
Değil mi Midas? Ha?
<laughs> Siz olamıyorsunuz diyorum bu sırada.
Evet. Hoppa. Onu şimdi ben keseceğim evde.
Ha, öyle mi?
Şimdi eve gidiyoruz, Sinan'ı keseceğim.
İyi. Kesin efendim.
Kağıt makasıyla keseceğim. Bir öneriniz var mı? Yalnız <laughs> aşkım veteriner kuaföründen öneri alıyorum senin için. Bak bu iyiliğimi unut.
Aşkım istiyorsan balta falan alalım ki kökten çözelim konuyu.
O da güzeldi ya.
Balta falan <laughs> ustura mustura. Bir bırak bir gelsin bana.
Vallahi kesin efendim kağıt makasıyla bir şey olmaz.
Bidiz.
Oğlum.
Bidiz. Bidiz babacığım. Ay sen çok mu mutlusun?
Aa, inanılmaz hafiflemiş gerçekten.
Deli misiniz? Ne kadar iyi oldu.
Vallahi.
Aşkım güzel oldun mu?
Ha, uçarak gidecek şimdi.
Güzel oldun mu? O mama peşinde şu an.
Uçarak gidecek.
Bak. Nerede mamalar? Nerede mamalar? Nerede? Nerede? Nerede mamalar? Tamam, oraları sürme.
Bitti.
Tasmasını alıyoruz, gidiyoruz. Stresli misin?
Ba.
Aşkım ya.
Ba.
Ya saçmalama ya. Sevgilim sakin ol.
Aşkım hiç stresli değilim.
Arkadaşlar şimdi Vidas'ın tıraşını yaptırdık.
Bir saniye bir şey diyeceğim. Çok kesmeyeceksin değil mi?
Şimdi sıra benim sevgilimde. Evimize geldik bir güzel. Soyunduk, dökündük, üstümüzü değiştik. Sevgilim duş aldı, temizlendi ve şimdi bende sıra.
Ve kurbanlık olarak hazır hale geldim.
Evet.
Aklandım paklandım.
Bir şey söyleyeceğim. Hem senin stresini <laughs> almak için hem de izleyenlere.
Aşkım niye sürekli gülerek söylüyorsun?
<laughs>
Strese girdim mi diyorsun ya?
Ay çok seviniyorum şu an, çok mutluyum aşırı.
Niye mutlusun ya? Aa.
<laughs> Çünkü sana böyle kötü şeyler yapacağım.
Allah Allah, sadomazoşist bir sevgilim varmış, şu an görüyorum.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Şimdi stresini atmak için söylüyorum bunu.
Sadece ucundan keseceğim falan diyormuş. <laughs>
Çok deneyimliyim saç kesimi konusunda.
Favorilerimi keseceğim. Çok deneyimlisin.
<laughs> Evet. Evet.
İlk defa duyuyorum.
Gerçekten çok saç kestim ben. Bazen kendi kahküllerimi de kesiyorum.
Aşkım nerede saç kes?
Ben eskiden çok keserdim. Arkadaşlarımın saçlarını.
Vallahi 3,5 yıldır görmüyorum ne zaman kesiyorsa.
Eskiden dediğim üniversitede, lisede arkadaşlarımın saçlarını çok kestim.
Allah! Aşkım bak o makasın sesini duyuyorum sürekli.
Bu konuda ciddiyim bu arada.
Daha kesmedin değil mi?
Daha kesmedim aşkım bir şey ya. İlk önce bir kere saçlarını şöyle katlı kesim yapmak için birazcık eğilebilir misin? Daha kambur oturursan ben daha rahat çalışacağım. Yes, küçült kendini biraz. Biliyorum senin için çok zor ama.
Küçülteyim.
<laughs> Tamam. Şimdi ilk önce çünkü seninki katlı kesim olduğu için şöyle ayıracağım.
Kendime. Evet.
Fazla da şey yapmayalım yani. Ortamı cıvıtmayalım.
Bu arada çok ilginç bir şey. Ben sabah gördüm. Ne challenge? Bir şey challenge yapmışlar işte bu.
Ne challenge?
Saç kesme challenge'ı.
Şaka yapıyorsun.
Herkes kendi kocasının saçını kesiyormuş.
Aa!
Ha, böyle aslında biz de bir challenge'a katılmış olduk böylelikle. Kestin mi?
Şu an duyuyorum biliyor musun böyle bir challenge'ı ben?
Aynen.
Canım onlar makineyle falan kesiyorlardır ya.
Yo bayağı makasla falan giriyorlar vallahi.
Ya.
Ha.
Allah Allah. İlk defa duyuyorum.
Aşkım ne yapıyorsun?
Bebeğim katları ayırmadan kesemem ki.
<laughs> Tövbeler olsun ya.
Yani Allah Allah.
Buradan
Tüm challenge kurbanlarına <laughs> söylemek istediğim bir şeyler mi var?
Okan Seyhan'a sesleniyorum. Okan'cığım senin oraya geldiğim zaman bana böyle bu ne deniyordu buna? Firkete mi deniyordu?
<laughs> Aşkım ya.
Bunlardan takmazsan saçımı kesmiş saymayacağım seni bundan sonra.
Firkete de değil yani.
İçeri girer girmez. Neydi bunun adı ya?
Aşkım bu firkete falan pens bu pens.
Ha, pens. Kafama pens atacaksın Okan bundan sonra. <laughs>
Katlı kesim yapmak istiyorsa atacak tabii yani. Allah Allah.
Okan Seyhan arkadaşlar. Eli çok düzgün bir arkadaşımızdır bu arada.
Artık geçmişe mazi. <laughs> Aşkım.
Okan'cığım artık.
Vallahi geçmişe mazi. Geçti artık.
Aşkım sana kuaför salonu mu açsak?
Hı?
<laughs> Kuaför salonu mu açsak sana? Bir şey diyeceğim. Şu son taktın niye çok saçımı çekti?
Hangisi şu mu?
O değil.
Bu mu?
Sağ tarafta bir tane bir şey taktın.
Bu mu?
O da değil. Allah Allah hangisi çekti acaba?
Ne bileyim ben. Ay bir şey söyleyeceğim.
Psikolojik galiba.
Niye bu kadar nazlı bir müşterisin sen ya? Sen kuaförde ne yapıyorsun?
Müşteri her zaman haklıdır.
Haklısın da yani ben bunun karşılığında para almayacağım.
Haklısın da yani diyor bak.
Dikkatini çekerim yani.
<laughs> Müşteri her zaman haklı değildir arkadaşlar. Böyle bir şey yok bence. Bunu unutalım.
<laughs> Hayır.
Hiç öyle müşteri her zaman haklı falan. Ben de özel sektörde çalıştım.
Yani dikkatini çekerim ben. Para almayacağım bunun karşılığında. Eziyet çekiyorum burada ya. Şimdi bir kere öyle kafanı oynatmayacaksın.
Eyvah.
Zaten işin mantığı belli arkadaşlar. Yani ben bundan önceki kuaförün Kestiği şeyi aynı ölçüde kısaltacağım.
Aşkım şu an korkuyorum bir saniye.
Niye korkuyorsun?
Ne yapıyorsun şu an?
Şu an bak ne yapıyorum biliyor musun? Hiç korkmana gerek yok. Düzlüyorum.
Tamam.
Yani şöyle yamuk durmayacak saç.
Tamam.
Düzlüyorum. Aynı şeyi, aynı kesimi sadece kısaltacağım. Yapacağım şey o. Tamam. Başlıyorum. Kağıt makasıyla kesiyorum burada artık, kusura bakma.
Düşünün halimi.
<laughs>
Ha, ne oldu, kesiyor musun? Ana kesiyor valla.
Kesiyorum işte, tabii ki kesiyorum ya. Şu favorilerini de bir şey yapayım.
Eliniz ne kadar hafifmiş.
Favorilerini de biraz kısaltayım.
Eliniz ne kadar hafifmiş.
Bak bu favoriler çok çirkin şu anda. Şunları azıcık şöyle.
Gerçekten kağıt makası sesi duyuyorum ya. Gırş gırş diye.
<laughs> Ne yapacağım Sinan? Nereden bulayım şimdi ben profesyonel makas?
Aşkım bir şey diyeceğim. Sen lütfen şu an sinirlenme.
<laughs>
Çok sakin. <laughs> Sakin sakin kes. Çok sakin. Böyle güzel güzel, neşeli, ne güzel saçlarımızı kesiyoruz. Aman kulağımızı kesmiyoruz, değil mi?
Biz favorisi erkek seviyoruz değil mi? <laughs> Değil mi?
Evet, Elvis Presley tarzı. Hiç favori, sıfır favori.
Tamam. Ona göre çünkü aldım favorilerini. Bayağı sıfırladım.
Tamam aşkım. Harika yapmışsın aşkım.
Arkadaşlar yani olanı kısaltıyorum.
Deyip deyip sürekli kesiyor değil mi?
Bakalım beğenecek misin? Belki de bundan sonra hep bana kestireceksin. Tabii o zaman profesyonel makas alırım Sinan. Merak etme aşkım.
Yok aşkım, ben kağıt makas tercihimdir.
<laughs> Bak uçlarında kırpık kırpık yapıyorum ki şey olmasın diye.
Ara yapmak için daha rahat olur. Kesmiyor ya arada. Aşkım zaten sen yapmasan da kesmiyor. <laughs> Yani belli bir yere kadar kesiyor.
Bu kadar kıpırdarsan yapamayız yani bu işi.
Ama berber sohbetleri vardır.
Ama kızıyorum bak.
Berberle göz teması kurarsın. Yani berberle taç edersin.
Benimle nasıl şimdi göz teması kuracağız Sinan?
Taç edersin, böyle bir şey yaparsın falan.
Bir şey diyeceğim. Taç edersin de elimi uçurabilirim bu arada ya.
Aman Allah korusun. Elini uçurabilirim diyor, sürekli saçımdan kesiyor bak bak.
Aşırı keskin bir makasla yapıyorum bu arada saçını.
Kağıt makası ne kadar keskin olabilir Allah aşkına ya.
Saçmalama Sinan, elime değdiği anda var ya çok ciddi anlamda kesici olduğunu hissettiriyor yani.
Aman diyeyim, dikkat et.
Öyle deme.
Dikkat et. Favorilerim çok iyi oldu ya.
Favorilerin şu an yok artık.
Çok iyi ya.
Hayatta değiller. <laughs>
Havalar oldu zaten. Vallahi değil mi lan?
Hı?
Değil mi gerçekten?
Aşkım favori diye bir şey kalmadı.
Galiba şu an ensemde kalmadı. <laughs>
<laughs> Evet.
Aşkım ensem de yok zaten.
Belki de çok beğeneceksin.
Yani şöyle söyleyeyim.
Olamaz mı?
Yani övmek için <laughs> söyleyeyim.
Övmek için söylemiyorum ne demek? Kimi öveceksin ki?
Övmek için gerçekten söylemiyorum ama el işlerinde, <laughs> ev işleri değil, el işlerinde.
Ev işleri değil ne demek? Ev işlerinde kötü müyüm ben?
Hayır, ev işlerinde.
Hani yemeği güzel yapıyorum da ev işini kötü mü yapıyorum?
Yani el işlerinden bahsediyorum. Elle alakalı her şey. Yani el işçiliği denen bir şey vardır ya zaten. Ya bu ince ayar işler mesela. Onlarla alakalı her şeyi çok güzel yapıyor gerçekten.
Evet, senin çivi çakamaman benim çok iyi çakmam gibi mesela.
Gerçekten tam bir rezillik.
<laughs>
Abi ne?
Sinan ne zaman çivi çakmaya kalksa arkadaşlar var ya.
Çiviler yamuluyor abi.
Of ya, of.
Bir şey diyeceğim, onları da çeksek ya onlara gülerler bence bayağı.
Senin çivi çakma hikayeni mi?
Ya çivi çakma anın bence çeksek zaten yeterince komik olur yani. Ne zaman çiviye vursam çivi böyle oluyor. Elime sığmıyor. Galiba elimle alakalı bir problem var.
Ya elini tut, işte baş parmağınla tutmaya çalışıyorsun ya. Bak parmakların büyük. Yani yapacak bir şey yok.
Büyük bana şey çivi lazım o. Dübel gibi olan şeylerden lazım.
Evet. Aşkım sakal tıraşını da kendin yapacaksın değil mi?
Ben sakal tıraşını halledeceğim. Zaten sakallarımı gene sıfır kesmem lazım. Temiz olmak gerekiyor biliyorsun bu dönemde.
Evet. Şimdi biraz şu favorini de uçuracağım. Onu da sıfırlayacağım. Bunlar çok.
Tabii tabii aşkım sıfırla. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu aşkım?
Biraz saçım çekildi.
<laughs> Ya her şeyde öyle şey yapma ama ya.
Ne yapıyorum ya?
Üzülüyorum öyle yapınca.
Aşkım kağıt makasıyla gözümün yanında bir şey yapıyorsun ya. <laughs> Sence biraz tedirgin olmayayım mı? Aa!
Ne oluyor ya?
Saçım çekildi.
<laughs> Ya şaka yapıyorsun. Ne kadar çabuk kuruyor senin saçların.
Yoğun saçlar genelde çabuk kurur.
<laughs> Evet aşkım.
Niye güldün ya? Saçım gayet yoğun.
Yoğun saçlar çabuk kurumaz. Çok yanlış bir bilgi. Az saç çabuk kurur zaten mantıken.
Ya ne alakası varmış ya?
Aşkım tamam, affedersin, gürül gürül halı flex gibi saçların çok gür.
Bir şey diyeceğim, oradan görenler görüyor yani şu an. Gayet kötü değil yani yaşıma göre.
Ya kötü değil de yani hani öyle aman aman da gür bir saçın yok yani. Sinan kıpırdıyorsun, yamuk olacak, sonra bana bahane bulacaksın bak.
Bir şey diyeceğim, nasıl gür saçım yok benim ya? Sen nasıl konuşuyorsun koçum?
<laughs> Şimdi videolarımızı geriye sarın, ara ara şöyle ışığın vurduğu Sinan'ın şöyle şöyle yaptığı zamanlarda <laughs> olan görüntüleri.
Aşkım ışığı zaten kime vurursan vur o ara ara öyle olur yani.
Haklısın. Bir şey demiyorum, gerçekten haklısın. Yani tabii ki bu bir yani profesyonel kesim gibi değil. Herkesin bir işi var. Fakat şu anda karantina günlerinde artık hayatımızda kuaför diye bir şey yok. Bir dahaki videomuz senin bana dip boy <laughs> yaptığın video olacak.
Ondan sonra da karantina bitince kuaförüm sensin katılırız aşkım. <laughs>
Ona katıldık. Ay Gözdeciğim. Ona buradan selamlar. Ne güzel program oldu ya.
Değil mi? Çok eğlenceliydi.
Şarkılar söyledik ettik. Berat burada programı girebilirsin.
Böyle duygusal gireriz.
Ya bitirdiniz bizi.
<laughs> Böyle. Girişimiz muhteşem olur. <laughs>
Hakikaten her zaman öyle.
Öyle herhangi bir kesim yapmıyorum arkadaşlar. Kocamın saçı katlı kesim, uzun saç yani. Yani bir tür aslında kadınların da kullandığı kesimlerden biri. Katlı kesim dediğimiz şeyi kadınlar da kullanıyor. Burada beni izleyen bir sürü hemcinsim vardır. Bana hak verirler. Ve zor bir kesimdir katlı kesim. Son parçalar.
Ne, bitti mi?
Son 3 firketenin
Firkete. <laughs>
ay firkete dedirttin bana da be.
Firkete.
Son 3 pensin. Diyelim ki berbat bir kesim yaptım.
Tamam.
Diyelim ki velhasıl kelam yani.
Tamam.
Abi karantinadayız ve bir ay daha karantinadayız. Yani anladın mı? Hani eninde sonunda ben kendi kestiğim şeyi göreceğim. Sen de kendini <laughs> aynada göreceksin. Markette zaten manyak gibi korku filmi gibi ağzında maske var. Kafanda şapka var. Gözünde gözlük var. Kim görecek senin saçının kötülüğünü?
Aşkım işte ben göreceğim ya <laughs> başta dediğim gibi.
Yani dolayısıyla hani
Aynalarla barışık yaşayabileceğim, önemli olan o.
yaşayacaksın, hiç merak etme.
Ben ona şüphem yok.
Hatta şu an gördüğüme göre vallahi kuaföre gitmeyeceksin. Sana söylüyorum bak. Bu kadar da iddialıyım.
Kulak tarafında biraz tedirginim nedense.
Gerçekten mi? Kulağımı keseceğimi mi düşünüyorsun?
Yani kulağını keseceğini düşünmüyorum. Çünkü seni duyamam bu sefer.
<gasps> Kulak memeni öyle kırt diye kessem mesela.
<laughs> Ay, çok sıkıntılı bir şeyler olabilir.
Bence tatlı da olabilir.
Evet. Ama o yaptığın hareket benim saçımı çekiyor.
Ona kuru kesim diyoruz. Arada bize yaparlar kuaförde.
Harika yapıyoruz. Aşkım.
Aşkım ne kadar gerginsin ya. Boğazına sokacağım sanki şeyi.
Aşkım.
Susacaksın. Konuşmayacaksın.
Anlıyorum.
<laughs>
Abi duşakabinin camı yanlış fazla mı gösteriyor bu ya? Çok gitti sanki. Niye öyle oldu? Çok mu gitti?
Hayır.
Niye gülüyorsun?
İlk etapta çünkü öyle oluyorum fazlasını. Sonra onun uçlarına böyle kat verir gibi şey yapıyorum.
Aşkım çabuk kurur. <laughs>
<laughs> Sürekli bu kötü espriyi yapacaksın değil mi?
Ama sen her seferinde gülüyorsun.
Ya kıpırdama.
<laughs>
<laughs> Sürekli kıpırdıyorsun Sinan ya.
Aşkım çok pardon. <laughs>
Gerçekten çok kıpırdıyorsun. Bak, olan sana olacak.
Ben ne yaptım şimdi?
Biraz aşağı kaykıl. Kamburlaş. Ha. Süper.
Benim karım hem marifetli,
<laughs>
hem uyumlu, hem uyumlu, hem marifetli, hem el becerili,
Benim karım. Evet. Hem güzel, hem aktrist, hem oyuncu, hem aktivist, hem aktrist.
hem aktivist,
Sonra başka? Hem güzel yemek yapar.
hem bulaşıkçı, hem temizlikçi, hem ütücü, hem çamaşırcı, hem köpek gezdiricisi,
<laughs> Evet şu anda. Aynen. Hem kuaför. <laughs> Hem beslemeci.
hem beslemeci, hem kurtarıcı.
Zaten keserken nerede bir şey olduğunu, fazlalık olduğunu
Yokluklardan <laughs> görüyoruz.
<laughs> saç sana söylüyor.
Aynen. Bak şu an çok gidiyor ama ben görüyorum buradan.
İsteyen Ay üç parmak işte.
Nasıl üç parmak ya? Kime göre üç parmak?
Üç parmaktan da az.
Kime göre şu? Allah gitti vallahi.
Çok uzamıştı Sinan. Gerçekten kötü duruyordu.
Ya hala niye orayla uğraşıyorsun? Güzel oldu.
Ya yapamıyorum, susar mısın?
Bir kuaför baskı altında. Abi baskı altında bile çalışmaya razıdır.
Merak ediyor musun?
Güzel olacağına eminim.
Vallahi mı?
Evet evet.
Ay çok gurur duydum şu anda.
El becerin gerçekten çok iyi ama.
Ya beğenmezsen?
Beğenmezsen biraz daha kesersin.
<laughs>
Beğeneceğimiz hale gelene kadar kesersin aşkım.
Evet aşkım, sonunda da sana makine buluruz.
Zaten sonu 3 numara. Yalnız biraz ıslatman lazım. <laughs>
<laughs> Salak.
Biraz ense özellikle güldür.
Bak fön hizmetimiz de var. Gördüğün gibi profesyonel bir şekilde.
Vay, yalnız havluyu çıkarma çok profesyonelceydi hocam.
Öyle değil mi?
Çok profesyonelceydi.
Bence de öyleydi.
Vallahi üzerimde neredeyse hiç kıl yok. Bravo.
Ay sana keşke bakım da yapsaydım. Şu friksiyonu sürelim mi, ister misin?
Olur. Bak orada. İmmatimen. Çok iyi gerçekten. Yapılan araştırmalara göre %55'e kadar saç dökülmesini durdurduğu ortaya çıktı ve kanıtlandı.
Bir dakika, bunun açık değil mi?
Şöyle yapıyorsun.
Ha tamam. Şu kel bölgeleri de dökeyim. <laughs>
Gerçekten kendi karım benim kelleşmemle alakalı çok büyük bir eğlence yaşıyor yani.
Ay aşırı eğlendim ya.
Aşkım sen bakacağım buna. <laughs> İleride.
Bayılıyorum. Kel de olsa çok severim ben onu.
Kel olursa kabroya bakarsın, bir şey olmaz. <laughs> Star ışığı var diyorlar. Hayır, kafamdan o.
<laughs> Ay kafam parlıyor. Friksiyonu da yapalım. Oh.
Oh, vallahi uyurum.
Oh oh oh. Oh oh oh. Ya böyle kuaförün var mı senin acaba?
Yeminle uyurum.
Ha?
Bu kadar güzeli yok. <laughs>
<laughs> Evet, güzel oldu. Şu anda memnunum hocam. Yaptığım işten şunları bir uçuralım.
Bak bak taktiği de <laughs> çok iyi ya.
Tabii ki biliyorum canım. Ben de saç kestirdim. Birazcık gözleme bakar.
Abi erkekler bilir. Berbere gittiğimizde o kafa böyle, ama berber, mahalle berberi. Gittiğimiz zaman kafa böyle iner aşağıya, o saç yıkanırken o böyle yüzü de böyle <laughs> yukarıda.
<laughs> Şu size bir şöyle bir hareket yapıyorlar değil mi? <laughs> Şuradan duş çekip yapabilirim eğer istiyorsan.
O ama şeyi çok güzel oluyor ya, o böyle eliyle böyle şöyle şu kulakları şöyle bir hareket yapıyorlar. Sonra en sonunda yemin ediyorum böyle yumruğum kadar bir pamuğu bir buraya böyle
Ben de sokayım, ister misin? <laughs> Hayır yani.
bel altı <laughs> yapma diyorsun. Beni buraya kadar getiriyorsunuz. Ortaya atıyorsunuz, ondan sonra diyorsunuz. Yine ne yapıyorsun? Ne çıkıyor oradan?
Ense için o <laughs> biraz kalın bir fırçaymış. O yüzden şu incesiyle yapacağım. Hı.
Ha daha bitmedi.
İşte fönlüyorum aşkım, bitti.
Ha föne geçtik.
Allah Allah.
Benim <laughs> saçım biraz daha hassastır gür olmasıyla beraber.
Hayır aşkım. Gür olmayan saçlar deriye böyle çok kabak gibi ortaya çıkardığı için saç derisi çabuk yanar.
Aşkım duşakabin var, rahat ol. Yüz ifadelerini falan her şeyi görebiliyorum burada.
Gerçekten yansıyor mu o kadar?
Evet, demin dil çıkardın hatta söyledikten sonra.
Niye? Bir kere çok iddialıyım. Çok güzel kestim. Günün sonunda çok beğeneceksin.
Tamam mıyız? Hadi heyecanlıyım artık, bakayım ya.
Ya tamam mıyız diye bir şey yok. Bir saniye ya. Allah Allah.
Çok güzel oldu bence.
Ama şu an fönlüyorum yani.
Ama harika oldu. Hadi doğal olsun biraz.
Ya bir de öyle bir tavırlar takınıyorsun ki sanki böyle süslenilmeyi falan filan sevmeyen biriymişsin gibi.
Hiç ne alakam var ya?
<laughs>
Doğallıktan yanayım.
Hayatta tanıyabileceğiniz var ya, en süslü erkeklerden birisinden. İnanılmaz. Merak etme.
Duy da inanma.
Öyle kız fönü gibi fön çekmiyorum ben kocama. Çok şey oluyor, natürel oluyor. Evet. <laughs> Zeki Müren gibi yollayacağım seni. Rahmetlinin çok şey saçları vardı ya hep, o da böyle katlı kesim yaptırıyordu ama böyle krepeli şeyli <laughs> kabarık, onun gibi göndereceğim.
Mahalleye camdan çıkarım. Elbet bir gün. <laughs> Yemin ediyorum şu an karşı çatıda izleyicilerimiz var. 4-5 tane martı var ve bize bakıyor.
Yeah.
Vallahi.
Martı mı?
Vallahi bak.
Aa, evet.
Arzular orada.
O kadar da yüksek katlı bir yerde değiliz ama.
<laughs> Bak kaç tane martı var hem de bir sürü.
Evet. Şimdi seyircime bir şöyle azıcık arkanı falan da dönerek ama göstermeni rica ediyorum.
Wow, falanlı filanlı.
Ama ya yüzünü görsünler. Orada kendine bakabilirsin.
Görebiliyor musun?
Vay be.
Gerçekten beğendin mi?
Vallahi çok beğendim.
<laughs>
Aa, çok şaşkınım şu an. Helal olsun be.
Valla. Sevdin mi?
Aa.
Ya tabii şu tüyleri aldığımda daha temiz dururdu ama öyle bir olanağım yok.
E tabii. Ablacığım borcum ne kadar?
<laughs> Borcunuz bir tane öpücük.
<laughs> Öf, gel bakayım.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir kesimimizi. Karantina günlerinde kendimize çeşitli eğlenceli aktiviteler buluyoruz. Bu da böyle bir gündü.
Vallahi çok güzel ha.
Sevdin mi?
Evet.
<laughs>